Bir zamanlar, Aliaf adında bir genç kız, küçük bir köyde renkli çiçeklerle dolu bir evde yaşarmış. Aliaf, gülümsediği anlarda etrafına bir neşe dalgası yayar ve köy halkının kalplerini aydınlatırdı. Ancak bir gün köyüne büyük bir karanlık çöktü ve yağmurların ardı kesilmişti. Aliaf, bu zor durumu gördükçe kalbinde bir arzuya dönüştü. Köyüne renkleri ve umudu geri getirmek. Bir gece, gökyüzünde beliren muazzam bir gökkuşağı, Aliaf'a bir mesaj taşıdı. Sevgi ve umutla dolu bir kalbin varsa, gökkuşağının sihirli gücünü kullanabilirsin, dedi. Ertesi gün, Aliaf, köyündeki herkesin kalbindeki sevgi ve umudu hissetti. Onların sevgisiyle dolan kalbi, gökkuşağına doğru uzandı. Gökyüzünden renkli bir ışık hüzmesi indi ve Aliaf'ın elinde parlayan bir taş bıraktı. Bu taş, Aliaf'a gökkuşağının sihirli güçlerini kullanma yeteneği verdi. Aliaf, gökkuşağı taşıyla köydeki her yere renk ve neşe getirdi. Çiçekler tekrar açtı, kuşlar neşeli melodiler söyledi ve insanların yüzleri gülmeye başladı. Ancak köylerine zarar veren korkunç bir ejderha ortaya çıktı. Aliaf, gökkuşağı taşının gücünü kullanarak ejderhayla konuşmaya karar verdi. Ejderha içindeki sevgiyi hissetti ve sert dış kabuğunu bıraktı. Birlikte köylerine barışı ve güzellikleri getirdiler. Gökkuşağı taşı, Aliaf'ın elindeki ışıl ışıl bir taşa dönüştü ve gökyüzüne geri yükseldi. Ancak Aliaf ve köy halkı yaşadıkları mucizenin kalplerinde yaşamaya devam etti. Aliaf, gökyüzüne baktığında her renk bir anıyı, her ışık bir sevgi dolu anıyı hatırlardı. Ve o gün Aliaf, gökyüzünde parlayan renkli bir yıldız gibi ışıldayan biriydi. Köyüne umut ve sevgi getiren mucizevi genç kız.